Selam olsun sabrı öğrenmeye niyet eden gönüllere. Selam olsun kalbini teslimiyete açanlara. Hoş geldin. Burası Kalpten Kalbe Sohbetler. Bugün sana hayatın tam merkezinden bir sır anlatmak istiyorum. Sabır ve teslimiyet. Hani bazen olur ya, bir şeyi çok istersin, dua edersin, çabalarsın ama olmaz. Bir kapı açılmaz, işler tıkanır ya da kalbin yorulur. İşte o anlarda sabır sana yol olur. Sabır Allah'a güvenerek beklemektir. Sonuç için değil, süreç için sabretmektir. Kur'an'da Rabbimiz buyuruyor. Şüphesiz Allah sabredenlerle beraberdir. Bakara yüz elli üç. Bir düşün, Allah seninle beraber olduktan sonra neyi kaybedebilirsin? Bazen sabır sana yük gibi gelir. Ama sabır aslında bir sığınaktır. Sana ağır geleni Allah'a bırakmaktır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde şöyle buyuruyor. Hiçbir kula sabırdan daha hayırlı ve geniş bir nimet verilmemiştir. Çünkü sabreden kazanır. Sabreden güçlenir. Sabreden Rabbine daha çok yaklaşır. Hayat bazen planladığın gibi gitmeyecek. Ama işte tam orada teslimiyet devreye girecek. Teslimiyet bırakmak değil, Allah'a teslim olmaktır. Çünkü biliyorsun ki O görür, O duyar, O bilir ve O hiçbir şeyi boşuna yapmaz. Ben de hayatımda birkaç kez tam da böyle zorlandım. Çok istediğim şeyler olmadı. Dua ettim, bekledim. O anlarda anlamasam da geriye dönüp bakınca hep gördüm. Allah daha hayırlısını nasip etmiş. Sabır bana hep iyilikle geri döndü. Zamanında bir adam çok istediği bir işe girememiş. Günlerce üzülmüş. Neden olmadı diye düşünmüş. Aylar sonra öğrenmiş ki o iş yerinde büyük bir felaket yaşanmış ve o işe girmemek aslında onun için bir rahmet olmuş. Bazen göremediğimiz bir hayır vardır bekleyişin içinde. Ama sabırla geçen zaman Allah'ın rahmetini çekiyor. Küçük bir hatırlatma. Teslimiyet pes etmek değildir. Teslimiyet, Rabbim senin planın benimkinden daha güzeldir diyebilmektir.
Bugün bir şey rica edeceğim senden. Belki bir anda zorlanacaksın. Bir şey seni sinirlendirecek. O anda hemen şöyle de içinden, bu da Rabbimin planı. Ben sabredeceğim. Ve o günü bu niyetle yaşa. Göreceksin kalbin nasıl hafifleyecek. Haydi şimdi birlikte dua edelim. Allah'ım, kalplerimizi sabırlı eyle. Sınandığımızda teslim olmayı öğret bize. Zorlukları kolaylıkla değiştir. Beklerken kalbimize huzur, yürürken kalbimize dayanıklılık ver. Sabırla seni arayanlardan, teslimiyetle sana yaklaşanlardan eyle. Amin. Bugün birlikte sabrın kapısını araladık. Teslimiyetin huzurunu hissettik. Bir sonraki sohbette gönlümüz yine buluşur inşallah. Selam, dua ve teslimiyetle kal.